Yıllar geçtikçe savaşlar azaldı. Ama Bilge Kağan'ın yükü ağırlaştı. Devlet büyüktü, düşman çoktu, dost azdı. Bilge Kağan artık savaş değil, barış istiyordu. Çin'le elçiler gönderdi. Adil bir denge kurmak istedi. Fakat içeride huzur yoktu. Bazı boy beyleri bağımsızlık istiyor, Çin entrikaları yeniden alevleniyordu. Tarihler yedi yüz otuz dört'ü gösterdiğinde, Bilge Kağan bir akşam yemeğinde zehirlendi. Göktürklerin bilge lideri, sessizce hayata gözlerini yumdu. Türk milleti yas tuttu. Onun ölümü, bir çağın kapanışıydı. Türk milleti, birliğini kaybedersen yok olursun, demişti. O söz, taşlara kazındı, milletin kalbine işlendi. Bilge Kağan'ın ardından gelen zayıf liderler devleti koruyamadı. Göktürkler dağıldı. Ama onların ruhu, Türk tarihine yön vermeye devam etti. Daha fazla tarihi bilgi için beğenip takip edebilirsiniz.